Marie Curie, bilim dünyasında erkek egemen bir alanda engelleri aşarak Nobel ödülü kazanan ilk kadın olmuş ve iki farklı bilimsel alanda Nobel ödülü kazanan tek kişi olarak kalmıştır. 1867 yılında Polonya'da doğan ve daha sonra Fransız vatandaşı olan Curie, bilgiye olan amansız arayışı sayesinde polonyum ve radyumu keşfetmiş, böylece radyoaktivite çalışmalarında yeni yollar açmıştır. Yalnızca 1903 yılında fizik dalında, eşi Pierre Curie ve Henri Becquerel ile birlikte Nobel ödülü kazanmakla kalmamış, aynı zamanda 1911 yılında kimya dalında, radyum ve polonyum elementlerini keşfetmesi, radyumu izole etmesi ve bu olağanüstü elementin doğası ve bileşikleri üzerine yaptığı çalışmalarla kimya alanındaki ilerlemeye katkılarından dolayı ikinci Nobel ödülünü kazanmıştır. Marie Curie'nin mirası, bilime olan derin bağlılığı, parlaklığı ve azmiyle gelecek nesiller için yol gösterici olmuş, bilimdeki kadınların önünü açmıştır.